Hızımızı kaybetmeyelim.
Ben de çok açıldım ama. Çok oynamaya başladım.
Kesinlikle. O zaman hiç hızımızı kaybetmeden kimi davet ediyoruz?
Ben hemen söyleyeceğim. Güzel şiir okuyor. Sesi yüreği güzel bir insan. Güzel bir dost. Alkışlar Murat İnce için geliyor.
Murat İnce için gelsin.
Son arzum sen olursun, hiç şüphe etme. Bırakma ellerimi her iki cihanda, gözümden uzağa bir yere gitme. Yerle bir olsun bırak bu eyleyim yanımda değilsen madem. Yakıp kül eyleme bu gönül hanem. Elinle beni ateşe gitme, gözümden uzağa bir yere gitme, gitme. Sevinmesin ayrılıklar, gülmesin hasret. Uzak olsun bizden ihanet, gaflet. Ne mendil ver bana, ne de bir dülbent. Tek kelime ayrılıktan söz etme. Gözümden uzağa bir yere gitme, gitme. Yanımda ol hep, benimle yaşa. Razıyım seninle hep kara kışa. Azrail bile gelse almaya haşa. Boyun eğip sen secde etme. Gözümden uzağa bir yere.
Sevdanla yargılansam yüce divanda, son anda
Gitme. Bu sevdayı bilmem sana nasıl anlatam. Anlatam da dağı taşı ağlatam. Elimde değil seni baştan yaratam. Ay bitsin, yıl bitsin, bitsin bir yere gitme, gitme, git.
yargılansam yüce divanda, son arzum sen olursun, hiç şüphe etme. Bırakma ellerimi her iki cihanda, gözümden uzağa bir yere gitme, gitme. Gözümden uzağa bir yere.
Evet, çok güzel bir şiir.
Şimdi ekranları başında izleyenler kim bilir nerelere gittiler, ne duygular yaşadılar, değil mi?
Çok yere gittiler. Vakit de azalıyor ama. Vakit azalıyor.
Aynen.
Hemen temennilerimizi alalım.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz.
Hiçbir yere gitmesinler. Ben özellikle Ekin TV ekranlarda olmamızı sağlayan Engin Gayrimenkul'e yürekten teşekkür ediyorum.
Bizler buradayız.
Ekin TV Yönetim Kurulu Hüseyin Yıldırım'a sizlere çok teşekkür ediyorum. 2005 yılının huzurlu, sağlıklı, mutlu geçmesi dileğimle, kansız ve kavgasız bir dünya dileğimle herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Alkışlarla.
Öyle oynuyorum, <laughs> kesiyorsunuz.
Şimdi vakit kaybet.